Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bugün yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Bugün gene çok merak edilen, herkes tarafından ilgili izleneceğini düşündüğüm bir konudan bahsedeceğiz. Nelerden bahsedeceğiz? Antibiyotiklerden ve antibiyotik direncinden bahsedeceğiz. Çünkü sık sık duyuyoruz. Antibiyotikler, antibiyotik fazla kullanmayalım. Antibiyotik direnci Türkiye'de artıyor. Antibiyotik direncine karşı dikkatli olmamız gerekir. Gene bize gelen sık sorular geliyor bu konularla ilgili. Hocam hangi durumda antibiyotik kullanmalıyız? Hocam çocuğuma çok fazla antibiyotik kullandık. Daha önce çocuğumda antibiyotik direnci gelişmiş midir? Ya da hocam biz çocuğumuza hiç antibiyotik kullanmadık. Yine de bizim çocuğumuzda antibiyotik direnci olabilir mi? Bunun dışında viral enfeksiyon nedir? Bakteriyel enfeksiyon nedir? Aynı antibiyotiği hocam, yani biz bu antibiyotiği 3 kere, 4 kere, 5 kere daha önce aynı antibiyotiği, aynı isimli antibiyotiği daha önce sık sık kullandık. Bu bizim açımızdan antibiyotik direnci oluşması açısından bir risk faktörümdür. Yani sürekli sürekli aynı antibiyotiği kullanmak bir antibiyotik direnci oluşturur mu gibi bir sürü soruya cevap vermeye çalışacağız şimdi. Şimdi yavaş yavaş sorulardan başlarsak kısa, mümkün olacak bütün sorulara bu videomuz içerisinde cevap vermeye çalışacağım. Birincisi antibiyotik nedir ya da antibiyotiklere niye ihtiyaç duyulmuştur? Şimdi bundan bahsetmeden önce bakteriyel ve viral enfeksiyonlar mevzusundan biraz bahsetmem gerekiyor. Şimdi genel olarak bizim vücudumuzdaki enfeksiyonları 3 gruba ayırabiliriz. Genel olarak ya da 3 gruba ayırabiliriz. Nedir? Bunlar bakteriyel enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlar ve paraziter enfeksiyonlar. Paraziter enfeksiyonları bugünkü konumuzun biraz dışında tutacağız. Çünkü paraziter enfeksiyonlar vücudumuzda daha özel enfeksiyonlardır. Daha çok işte bağırsak enfeksiyonları ya da vücudumuzda işte bazı bölgelere, bazı organlara yerleşme problemi yaratan patojenlerdir. Oysa bizi antibiyotikler açısından en çok ilgilendiren konu bakteriyel ve viral enfeksiyonlar. Dolayısıyla biz daha çok bakteriyel ve viral enfeksiyonlar üzerinde odaklanacağız. Dolayısıyla temel olarak işte bizde antibiyotik kullanımında sık olarak ortaya çıkan durumlar nedir? İşte boğaz enfeksiyonu, kulak enfeksiyonu, işte onun dışında işte alt solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz akciğer enfeksiyonlarıyla genellikle antibiyotik kullanımı ortaya çıkıyor. Buradaki temel nokta nedir? Temel nokta bakteriyel ve viral enfeksiyonları birbirinden ayırmaktır. Çünkü söylediğimiz gibi genelde paraziter enfeksiyonları saymazsak, onları bu çalışma, bu YouTube konuşması için bu grubun dışında tutarsak bir hastalık durumunda bir antibiyotin kullanılmasına ihtiyaç var mı yok mu bunu anlamak için önce o hastalığın bakteriyel mi viral mi olduğunu anlamak gerekir. Dolayısıyla kısaca şunu söylemek gerekir ki bakteriyel enfeksiyonlar bakteriyel enfeksiyonlar için kullanılır. Antibiyotikler bakteriyel enfeksiyonlar için üretilmiştir ve bakteriyel enfeksiyonlar için, özellikle ciddi bakteriyel enfeksiyonlar için kullanılır. Hafif bakteriyel enfeksiyonlar ve viral enfeksiyonlarda antibiyotik kullanılmaz. Dolayısıyla şurada bu hazır bunu söylemişken şu sorunun da cevabını vermek gerekir. Hocam her ateşli durumda, çocuğum her ateşlendiğinde, her ateşi çıktığında, her enfeksiyon tablosu geliştiğinde antibiyotik kullanmamız gerekir mi? Bu soru az önce verdiğimiz yanıttan da anlaşılacağı üzere hayır, her ateş çıktığında çocuğunuza tabii ki antibiyotik vermek durumunda değilsiniz. Hatta mümkünse vermemeniz gerekir. Çünkü ateşli enfeksiyonların çok büyük bir kısmı, yaklaşık %90'ına yakın bir kısmı viral enfeksiyonlardır ya da basit bakteriyel, hafif bakteriyel enfeksiyonlardır. Dolayısıyla hafif bakteriyel ya da viral enfeksiyonlar için antibiyotik kullanılmaz. Bu Ailelerin bilmesi gereken bir konudur. Çünkü aileler bu konuda bazı ailelerimiz yanlış fikire sahip olabiliyorlar. Zannediyorlar ki her ateşli enfeksiyonda, her ateşli durumda mutlaka antibiyotin kullanması gerekir. Her enfeksiyon tablosunda mutlaka antibiyotin kullanılması gerekir diye düşünüyorlar. Hayır, enfeksiyonun olması demek çocuğun antibiyotik kullanması gerektiği anlamına gelmez. Doktorunuzun mutlaka çocuğunuzun durumunu fizik muayeneyle, gerekiyorsa laboratuvar tahlilleriyle değerlendirip bunun bir viral enfeksiyon mu yoksa ağır bir bakteriyel enfeksiyon mu olup olmadığının ayrımını yapması gerekir ve antibiyotiği size buna göre karar vermesi ve ona göre yönlendirmesi gerekir. Dolayısıyla bu konuda siz de fikir sahibi olursanız daha iyi olur. İkinci bir önemli bir nokta gene bu antibiyotik kullanımı ile ilgili, gene süreyle ilgili bir şey söylersek, genellikle hafif viral enfeksiyonlar ve viral enfeksiyonlar ateş süresi kısadır. Yani viral enfeksiyonların neden olduğu genellikle işte boğaz enfeksiyonu, solunum yolu enfeksiyonu gibi tablolarda ateş genellikle ya da hafif bağırsak enfeksiyonlarında ateş genellikle 3 gün sürer. Dolayısıyla bizim buradan ailelere önerimiz şudur. Eğer çocuğunuzun ateşi çok yüksek değilse, yani 39'lara çıkmıyorsa, 38,1, 38,2 gibi seyrediyorsa, çocuğunuzun da genel durumu iyiyse, keyfi yerindeyse, gülüyorsa, koşuyorsa, oynuyorsa hemen ilk gün, birinci gün ateşin birinci gün doktora başvurmak zorunda değilsiniz. Mümkünse çocuğunuzu evde ateş düşürücülerle takip edin. Bir gün, iki gün, üç gün takip edebilirsiniz. Ama eğer 3 günden sonra ateşi geçmiyorsa ya da çocuğunuzun ateşin birinci günü ya da ikinci günü çok yüksek ateşler oluyorsa, yani 39'a çıkıyorsa, 39,5'a çıkıyorsa o zaman da doktora götürmeniz gerekir. Demek ki ateş durumunda hangi durumlarda doktora götürmemiz gerekiyor çocuğu? Bir, ateşimiz eğer 3 günden fazla sürüyorsa. İki, ateşin birinci ya da ikinci günde ateşi çok yüksek 39, 39, 40 derecelere ulaşıyorsa ya da buna eşlik eden genel durum bozukluğu, şiddetli balgamlı öksürük, şiddetli kusma, şiddetli ishal gibi ekstra tablolar varsa o zaman ateşin birinci ya da ikinci günü tabii ki doktora başvurabilirsiniz. Ama bunlar yoksa sadece çocuğunuzda hafif bir ateş tablosu, hafif bir öksürük, hafif bir burun akıntısı, hafif bir ishal tablosu varsa bunlar için birinci, ikinci gün doktorunuza gitmeniz şart değil. En azından 2-3 gün evde ateş düşürücülere takip edebilirsiniz. Eğer bu bir viral enfeksiyonsa, çocuğunuzun geçirdiği olay bir viral enfeksiyonsa ki çok büyük ihtimalle viral enfeksiyondur şikayetleri bu kadar hafif olduğuna göre, o zaman bu çocuğun muhtemelen ikinci ya da üçüncü günden sonra ateşi düşecektir. Zaten sizin de doktora gitmenize gerek kalmayacaktır. Hem bu çocuk sizi hem de çocuğunuzu antibiyotik kullanımı açısından rahatlatacaktır. Şimdi sırayla mümkün olunca sorulara cevap vereceğiz demiştik. Dolayısıyla söylediğimiz gibi yani evet, antibiyotik nedir? Antibiyotik bakteriyel enfeksiyonlarda kullandığımız kimyasal ajandır diyebiliriz. Zaten ilk olarak hani penisilinle başlamıştır bu antibiyotiklerin geçmişi ki penisilin bizim için çok önemli bir antibiyotiktir. Hala kullanmaya devam ediyoruz. Oldukça etkili bir antibiyotiktir ve ondan sonra bir sürü antibiyotik geliştirilmiştir. Şimdi antibiyotiklerde bir de antibiyotiklerin dereceleri var, kuşakları var. Bazı doktorlar arkadaşlar Belki duymuşsunuzdur. Bu antibiyotik birinci kuşak, bu ikinci kuşak, bu üçüncü kuşak ya da hiç duymamış da olabilirsiniz ama doktorlar olarak biz bunları biliriz. Yani antibiyotikler birinci, ikinci, üçüncü kuşak diye güçlerine göre, etkinliklerine göre sınıflandırılırlar. Dolayısıyla antibiyotik seçerken de bu konuyu tabii ailelere, bunu söylediğim şeyi size ailelere söylemiyorum. Bunu tabii doktor arkadaşlarımıza daha çok söylüyorum. Antibiyotik seçerken mümkün olduğunca şöyle düşünmek gerekir. Yani bir doktorun, bir sağlıkçının antibiyotik bir hastaya önerirken birinci düşüncesi şu olması gerekir. Bu bir viral enfeksiyon. Eğer viral enfeksiyon ya da basit bakteriyel enfeksiyonsa antibiyotik verme. Bu eğer hafif bir antibiyotik bakteriyel enfeksiyon değilse, yani illa bir antibiyotik kullanman gerekiyorsa mümkün olan en basit, yani en alt düzeydeki antibiyotikten başla. Nedir bu en alt düzeydeki antibiyotik? Birinci kuşak antibiyotikler. Yani önce birinci kuşak antibiyotiklerden başla. Eğer daha güçlü olduğunu düşünüyorsan ikinci kuşak, çok güçlü olduğunu düşünüyorsan üçüncü kuşak antibiyotikleri kullanabilirsin. Dolayısıyla genel olarak şunu bilmemiz gerekir ki üçüncü kuşak antibiyotikler dediğimiz en güçlü antibiyotikleri hafif bakteriyel enfeksiyonlarda kullanmak doğru tercih değildir. Çünkü bunu ne yazık ki biz çevremizde görebiliyoruz. Bu üçüncü kuşak antibiyotikler güçlü oldukları için, yani etkileri çok yüksek oldukları için bazı doktor arkadaşlar tarafından sık olarak kullanılabiliyorlar. Neden? Çünkü bu antibiyotikler genellikle iğne formundalar. Yani iğne şeklinde yapılıyor ya da intravenöz damar yolundan yapılabiliyorlar ve etkileri oldukça güçlü. Hemen bir gün iki gün içerisinde çocuğun ateşinin düşmesini, semptomların azalmasına sağlıyorlar. Tabii böyle bir tablo ailenin hoşuna gidiyor. Yani bir iğneyle bir damar yolundan bir yapılan bir antibiyotikle çocuğun birkaç gün içerisinde iyileşmesi ailenin de hoşuna gidiyor. Doktora da ekstra bir puan kazandırıyor ama şunu söylemek gerekir ki eğer ihtiyaç yoksa ikinci, üçüncü kuşak antibiyotikleri birinci kuşak antibiyotiklerin yerine kullanmamak gerekir. Yani Türkçesi şudur: İğne antibiyotikler ya da intravenöz antibiyotikleri ancak ve ancak ihtiyaç halinde kullanmak gerekir. Buradaki en temel kriter de nedir belki? En temel kriter de bizim çocuklarda yaptığımız kan tahlilleridir. Kan tahlillerinde baktığımız hemogram, CRP gibi değerlerinde ciddi yükseklikler varsa bunlar tabii ki ikinci, üçüncü kuşak iğne antibiyotiklerin ya da intravenöz, yani damar yoluna verilen antibiyotiklerin kullanımı için endikasyon olabilir. Onun dışındaki durumlarda mümkün olduğunca ağızdan verilen ve birinci kuşak antibiyotiklere tercih etmekte fayda var. Başka bir soru: hocam hiç antibiyotik kullanmadık. Bizim çocuğumuzda yine de antibiyotik direnci olur mu? Ya da hocam çok antibiyotik kullandık, çocuğumuzda antibiyotik direnci olur mu? Bir kere antibiyotik direnci ile yanlış bir algı var. Zannediliyor ki herkesin antibiyotik direnci farklı. Yani benim çocuğumun antibiyotik direnci farklı. Komşunun çocuğunun antibiyotik direnci farklı. Ne bileyim işte başka yan mahalledeki çocuğun antibiyotik direnci ya da işte yetişkin bir insanın antibiyotik direnci farklı. Böyle değil. Antibiyotik direnci toplumsal bir şeydir. Yani antibiyotik direnci bireysel bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin kullandığı antibiyotiklerle ortaya çıkmaz. Toplumsal olarak ne kadar çok antibiyotik kullanmamızla ilgilidir. Çünkü ne yazık ki bakteriler tıpkı virüsler gibi. Virüsleri biz nereden biliyoruz? Son zamanlarda özellikle bu koronavirüsten dolayı artık virüslerin mekanizmasını nasıl geliştiğini, nasıl büyüdüğünü herkes öğrendi. Bu tabii bizim için iyi oldu. Sağlık açısından birçok insan birçok konuya hakim olmuş oldu. Virüsler ne yapıyorlar? Virüsler mesela mutasyona uğruyorlar, değiştiriyorlar, kendilerini değiştiriyor. Duyuyoruz mesela İngiltere'de işte koronavirüsün mutasyona uğramış bir türü saptandı. İşte ne bileyim Almanya'da başka bir mutasyona uğramış türü saptandı falan gibi konuşuluyor. Nedir mutasyon? Mutasyon demek virüsün kendi yapısını değiştirerek farklı bir forma dönüşmesi diyebiliriz. Yani bir tür virüsün bir çeşit değişimi, bir çeşit evrim geçirmesi diyebiliriz. Dolayısıyla tıpkı virüslerde olduğu gibi bakteriler de bu özelliğe sahiptir. Bakteriler de kendi formlarını değiştirebilirler.
Bunu niye anlatıyorum? Bunu şu yüzden anlatıyorum. Antibiyotik direnciyle ilişkili olduğu için anlatıyorum. Bakteriler şöyledir. Bakterilerin de kendine göre bir savunma mekanizması ve kendilerini geliştirme mekanizması vardır. Şimdi bakterilere ilk başta siz antibiyotik verdiğinizde ilk verilen antibiyotik o bakteri üzerinde etkili olacaktır ve o antibiyotik o bakteriyi öldürecektir. İkinci, üçüncü, dördüncü bunlar hep antibiyotiği öldürecektir. Ama toplum içinde çok fazla miktarda aynı antibiyotiği kullanırsak o zaman o antibiyotik bir süre sonra bakteri bu antibiyotiğe karşı bir savunma mekanizması geliştirir. Çünkü bakteriler akıllı <laughs> canlılardır diyebiliriz. Her ne kadar bizim düşündüğümüz anlamda beyinleri olmasa da kendilerini koruma mekanizmalar vardır. O zaman o antibiyotiğe karşı nasıl mücadele edeceklerini öğrenirler. Bunu öğrendikleri anda da artık o antibiyotik o bakteride işe yaramamaya başlar. İşte biz buna antibiyotik direnci diyoruz. Dolayısıyla antibiyotik direnci kişisel, bireysel bir şey değildir. Yani bir kişi çok antibiyotik kullandı diye ya da bir kişi az antibiyotik kullandı diye oluşmaz. Toplumsal bir şeydir. Toplumda çok fazla antibiyotik kullanılırsa ki ne yazık ki Türkiye'de Avrupa ortalamasının üzerinde bir antibiyotik kullanım oranı var. Bu antibiyotik direncine neden olabilir. Ne oluyor böyle bir durumda? Yani Türkiye'de çok fazla antibiyotik kullandığımız için ne oluyor? Diyelim ki Türkiye'de bir mahallede ya da bir ilde genel olarak çok fazla aşırı miktarda antibiyotik kullandığımızda o bölgede mesela o ilde artık dirençli bakteriler oluşmaya başlıyor. Yani normalde basit birinci kuşak antibiyotiklerle ölebilecek bakteriler artık o bölgede birinci kuşak antibiyotiklere karşı yanıt vermemeye başlıyor. O zaman ne oluyor? O bölgedeki hastalar için birinci kuşak antibiyotikler işe yaramadığı için ikinci ya da üçüncü kuşak antibiyotikleri kullanmak zorunda kalıyoruz. Bir süre sonra ikinci ve üçüncü kuşak antibiyotikler de işe yaramayabilir. Hatta bazen öyle bir konuma düşeriz ki bu çok şu an için düşük oranda karşılaşabileceğimiz bir durum ama özellikle 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonrası için dünya ve Türkiye için çok riskli bir durumdur. Antibiyotiklerin işe yaramadığı bakteri tipleri ortaya çıkabilir. Bu gerçekten de korkunç sonuçlara neden olabilir. Bu gerçekten çok ölümcül sonuçlara neden olabilir. Çünkü antibiyotiklerin işe yaramadığı bakteri türlerinin ortaya çıkması demek toplumun önemli bir kısmının bu basit bakteriyel enfeksiyonlardan ölmesi demektir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi tekrar söyleyecek olursak antibiyotik direnci toplumsal bir şeydir. Eğer biz antibiyotik direncini ortadan kaldırmak istiyorsak bireysel olarak değil toplumsal olarak antibiyotik kullanımını azaltmamız gerekir. Yani şunu söylemem gerekiyor, anlatmaya çalışıyorum. Diyelim ki siz çocuğunuza antibiyotik kullanma konusunda çok dikkatlisiniz. Kesinlikle çocuğunuza hiç antibiyotik, mümkün olunca az antibiyotik kullanıyorsunuz ya da mecbur kalmadınız şimdiye kadar hiç antibiyotik kullanmadınız. Tabii ki bu çok iyi bir şey çocuğunuzun sağlığı için. Çünkü antibiyotiğin zararlı etkilerinden çocuğunuzu korudunuz ama antibiyotik direncinizden çocuğunuzu korumuş oluyor musunuz? Hayır. Eğer sizin çevrenizdeki insanlar, sizin bulunduğunuz ildeki insanlar sürekli sürekli yetişkinler ya da çocuklar antibiyotikler kullanıyorsa oradaki o bölgedeki bakteriler bir süre sonra o antibiyotiklere karşı direnç geliştirecektir. Dolayısıyla bu direnci geliştiren antibiyotiklerle enfekte olduğunuzda siz ya da çocuğunuz bir şekilde o bakteriyle enfekte olduğunda çocuğunuz da o bakteriye karşı savunma mekanizması yeterli kalmayacaktır ya da bir antibiyotik kullandığınızda etkisiz kalacaktır. Yani siz hiç antibiyotik kullanmasanız bile çevrede toplumda çok fazla antibiyotik kullanıldığında artık o bölgedeki enfeksiyonlar dirençli hale gelir. Yani Şöyle örnek vereyim mesela. Bizim yurt dışına gelen hastalarımız oluyor. Tatil bölgesinde çalıştığımız için mesela İngiltere'den, Fransa'dan, Hollanda'dan gelen hastalarımız oluyor. Diyor ki bize hocam diyor benim çocuğum işte 4 yaşına geldi. Ben diyor çocuğum diyor Avrupa'dayken hiç diyor Hollanda'dayken şimdiye kadar hiç antibiyotik kullanmamıştım. Buraya geleli 2 ay oldu. 2 aydır bu ikinci ya da üçüncü antibiyotik kullanıyorum. Bunun nedeni nedir? Türkiye'de biz niye bu kadar çok antibiyotik kullanmak zorunda kalıyoruz? Ya da Türkiye'de benim çocuğum niye bu kadar çok hasta oluyor? Biz onlara şu cevabı veriyoruz. Çünkü Türkiye'deki enfeksiyonlar Avrupa'daki, Hollanda'daki, İngiltere'deki enfeksiyonlardan ne yazık ki daha dirençli. Neden daha dirençliler? Çünkü Türkiye'de bizim genel olarak toplumsal olarak kullandığımız antibiyotik kullanım oranımız daha yüksek. Bu da çevredeki bakterilerin daha güçlü hale geçmesini ve antibiyotiklere karşı direnç göstermesini sağlıyor. Dolayısıyla şöyle düşünürsek bu arkadaşın az önce örnek verdiğim yurt dışından gelen, Hollanda'dan gelen Türk vatandaşı Hollanda'dayken çocuğu çok hastalanmıyor. Niye? Çünkü orada antibiyotik kullanımı genel olarak toplumsal olarak düşük olduğu için çocuk orada bir enfeksiyonla karşılaştığında vücudunun bağışıklık sistemi o zayıf olan bakteriyi çok kolaylıkla kendi kendine yenebiliyor. Yani çocuk herhangi bir antibiyotik kullanmadan bu enfeksiyonu kendi bağışıklık sistemiyle yenebiliyor. Dolayısıyla çocuk orada hem çok hasta olmuyor hem de hasta olduğunda kolaylıkla bunu atlatabiliyor. Ama Türkiye'de öyle olmuyor. Türkiye'ye geldiğinde bu Hollanda vatandaşının çocuğu, Hollanda'da yaşayan Türk vatandaşının çocuğu Türkiye'ye geldiğinde bu sefer Türkiye'de çok fazla antibiyotik kullanımı olduğu için Türkiye'deki dirençli bakterilerle karşılaşıyor. Dirençli bakterilerle karşılaştığı zaman bu çocuk bağışıklık sistemi gene onu yenmeye çalışıyor ama yenemiyor. Neden yenemiyor? Çünkü bu bakteriler artık birçok antibiyotikle karşılaştığı için dirençli hale gelmiş durumda. O zaman ne oluyor? Yenemiyor. Yenemediği zaman çocuğun şikayetleri çoğalıyor. Ateşi, öksürüğü, kusması, ishali. O zaman tabii ki doktora başvuruyor. Doktor da antibiyotik kullanmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu bir zincirdir ve bu bir kısır döngüdür. Yani toplumda antibiyotik kullanımı arttıkça bakterilerin direnci artar. Bakterilerin direnci arttıkça siz daha çok antibiyotik kullanmaya başlarsınız. Siz daha çok antibiyotik kullandıkça daha çok bakteri direnci olur. Daha çok bakteri olunca daha güçlü antibiyotik kullanmak zorunda kalırsınız ve bu iş öyle bir noktaya gelir ki 10 yıl sonra 20 yıl sonra şöyle bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bazı bakteriler için kullanabileceğimiz antibiyotik kalmayabilir. Yani öyle bakteriler ortaya çıkar ki bu işin sonucunda hangi antibiyotiği verirseniz verin o antibiyotiğin işe yaramadığı bir enfeksiyonla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da tabii gerçekten de toplum için ölümcül ve ciddi problemleri yaratan sonuçlara neden olabilir. O yüzden tabii ki sonuç olarak şunu söylemek gerekir. Antibiyotik kullanımı bireysel olarak tabii ki azaltmamız gerekir ama asıl önemlisi olan toplumsal olarak azaltmamız gerekir. Tüm toplumda, tüm bölgelerde, Türkiye'nin her köşesinde antibiyotik kullanımını azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekir. Bir de şöyle bir şey var hocam, işte aynı antibiyotiği işte tekrar tekrar kullandık, direnç oluşur mu? Şimdi burada eğer o antibiyotik illa kullanılması gerekiyorsa problem oluşmaz. Yani bir antibiyotik direnci aynı antibiyotiği farklı seferlerde arka arkaya kullanmaktan oluşan bir şey değildir. Yani işte diyelim ki bir boğaz enfeksiyonunuz var. Boğaz enfeksiyonunda kullanılan antibiyotik genelde hep standarttır. Hangi doktora giderseniz genellikle o antibiyotiği yazar. O antibiyotiği atıyorum işte o zaman çocuğunuz en çok boğaz enfeksiyonu geçireceği için arka arkaya aynı antibiyotiği kullanacaksınız. Sizin çocuğunuzun 2 kere, 3 kere, 4 kere aynı antibiyotiği kullanmış olması o antibiyotiğe karşı direnç geliştirici anlamına gelmez. Söylediğim gibi antibiyotik direnci böyle bir şey değildir. Antibiyotik direnci Toplumsal bir şeydir. Yani antibiyotik direnci toplumsal olarak ne kadar çok antibiyotik kullandığımızla ilgilidir. Dolayısıyla bununla ilgili kafanıza bir şey takılmasın. Yani biz bu antibiyotiği daha önce de kullanmıştık, işte bunu bir tekrar kullanmayalım, başka bir antibiyotik kullanalım gibi bir düşünceniz olmasın. Boğaz enfeksiyonu geçiriyorsanız boğaz enfeksiyonundaki etkili antibiyotik bellidir. Onu kullanmanızda fayda olacaktır. Başka bir antibiyotiğe geçmenize gerek yoktur. Bunun dışında ne gibi sorularımız? Hani antibiyotiğin bir de tabii ki söylediğimiz gibi yani toplum antibiyotik direnci dediğimiz antibiyotiğin toplumsal zararı. Antibiyotiğin bir de bireysel zararları olabilir. Nedir? Antibiyotik sonuçta kimyasal bir ajandır. Dolayısıyla vücudumuza aldığımızda bunun bazı başka başka zararları olur. Kişisel olarak, bireysel olarak ne gibi zararları olur? Birincisi bağırsaklarımız önemli burada. Bağırsaklarımızda doğal flora dediğimiz bir şey var. Bağırsak florası. Bağırsak florası nedir? Bizim bağırsaklarımızda yaşayan yararlı bakterilerdir. Onlar bizim bağırsaklarımızda yaşarlar ve bize faydalı işler yaparlar. Bunlar hem bağışıklığımızı güçlendirirler, hem bizim alerjik semptomlu, alerjik hastalıklar, alerjik bağırsak hastalıkları ya da diğer alerjik hastalıklar gelişimimize engel olurlar. Hatta son zamanlarda yapılan çalışmalarda ortaya çıkmıştır ki bağırsaklarımızda yaşayan bu bakteriler insan psikolojisine bile <laughs> etkilidir. Yani bağırsaklarımızda yararlı bakteriler bizim psikolojimizin de iyi olmasına yardımcı oluyorlar. Bu kadar önemli. Antibiyotikler ne yaparlar? Gereksiz fazla ve aşırı antibiyotik kullanımı bu bağırsaklarımızdaki doğal florayı bozar. Yani oradaki yararlı bakterileri öldürür. Yararlı bakterileri öldürdüğü için de o zaman ne olabilir? O zaman tabii bağırsak problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani ishal, kabızlık gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Alerjik problemler ortaya çıkabilir. Hatta bazen psikolojik problemler, stres, depresyon gibi durumlar bile ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu nedenle de yani antibiyotikleri bu açıdan da dikkatli kullanmak gerekir. Başka ne gibi problemler yaratabilir antibiyotik fazla kullanımı? Antibiyotikler tabii ya karaciğerlerden genellikle ya da böbreklerden atılır. Dolayısıyla fazla miktarda antibiyotik kullanmak karaciğerlerimizi ve böbreklerimizi yorabilir. Karaciğer ve böbrek fonksiyon bozukluklarına neden olabilir. Bu da başka bir işin başka bir problemdir. Dolayısıyla kişisel olarak bu nedenle de antibiyotik kullanımımızı mümkün olduğunca azaltmak ve mümkün olduğunca hekim kontrolünde antibiyotik kullanmakta fayda var. Sonuç olarak hani o konuyu özetleyecek olursak biz enfeksiyonları, paraziter enfeksiyonları ayrı bir grup olarak sayıyorum. Onlar daha farklı bir grup. Onları saymazsak viral ve bakteriyel olarak ayırıyoruz. Viral enfeksiyonlarda ve basit bakteriyel enfeksiyonlarda mümkün olduğunca antibiyotik kullanmamak gerekir. Bunun tabi ayrımını temel olarak yapacak kişi başvurduğunuz hekimdir, başvuracağınız hekim arkadaştır. Ama siz aileler olarak ne yapabilirsiniz? Siz aileler olarak yapacağınız şey, viral enfeksiyonlarda ateş daha nispeten düşük olur. Çocuğun genel durumu iyi olur, keyfi yerinde olur ve ateş genellikle 2-3 gün içerisinde düşer. Dolayısıyla çocuğunuzun genel durumu iyiyse, ateşi çok yüksek değilse, keyfi yerindeyse, ateşi olduğunda mümkün olduğunca 2-3 gün hemen doktora başvurmak yerine genel durumu iyiyse eğer 2-3 gün evde onu takip edebilirsiniz. Bu sizin antibiyotik kullanımınızı belli oranda azaltacaktır. Diğer ondan sonra hastaneye başvurunuzdaki antibiyotik kullanımına karar verecek de doktor arkadaşlardır. Buradan doktor arkadaşlara da bir çağrı yapalım o zaman. Doktor arkadaşlarımıza da diyelim ki zaten viral ve basit bakteriyel enfeksiyonlarda antibiyotik kullanmayalım. Bunu zaten biliyoruz.
İkincisi de mümkün olduğunca antibiyotik kullanmamız gerektiğinde üçüncü kuşak antibiyotikler yerine eğer etkili olacaksa mümkün olduğunca daha düşük kuşak, yani birinci kuşak antibiyotikleri tercih etmekte fayda vardır diyelim. Çünkü antibiyotik direncini önlememizin tek bir yolu var. Bireysel olarak ben bir doktor olarak ya da bireysel olarak siz bir ebeveyn olarak antibiyotiği az kullanmanız antibiyotik direncini Türkiye'de azaltmaya yetmez. Toplumsal olarak bunu azaltmamız gerekir. Toplumsal olarak antibiyotik kullanımını azaltırsak ancak bu işten fayda sağlayabiliriz. Bunun için herkes elinden geleni yapması gerekir. Herkesin elini taşın altına koyması gerekir. Gene biraz benim videolarıma <laughs> göre biraz uzun bir video oldu açıkçası. Bu videonun bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim ben. Bir 10 dakikada falan biter diye düşünmüştüm ama yaklaşık 20 dakikayı buldu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Sıkılmadan izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Onun dışında kanalımızı takip eden, abone olan tüm abonelerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Ve gene videomuzun sonunda şunu belirtmek istiyorum ki bu konuyla ilgili ya da çocuklarla ilgili ya da başka konularla ilgili kafanıza takılan sorular varsa bunu paylaştığımız videoların alt kısmındaki yorum kısımlarına yazarsanız biz oradaki konulara bakarak mümkün olunca o konularla ilgili, sizin kafanıza takılan konularla ilgili yeni videolar çekmeye çalışacağız. Herkese mutlu, sağlıklı, antibiyotiksiz günler diyelim.